Kamuoyuna en çok rahatsız eden suç tipleri nelerdir? Elbette devletimize karşı işlenen terör ve casusluk gibi suçlar. Bunlardan hemen sonra da yine toplumun sinir uçlarına dokunan kadınlara ve çocuklara karşı işlenen suçlar geliyor. İşte bu kumpas davası Adnan Bey ve arkadaşlarını özellikle de bu tip suç iddialarıyla töhmet altında bırakmayı hedefliyor. Kumpasçılar bu sahte suçlar üzerinden dehşetli bir kamuoyu infiali planlamış. Bu plan çerçevesinde önce kolayca şikayetçi yapılabilecek kişiler seçildi. Onlara iftira atmazlarsa tutuklanacakları, bir daha gün yüzü görmeyecekleri, cezaevinde şişlenecekleri, orada çürüyüp ölecekleri söylendi. Bu baskı ve tehditlerle korkutulup zorla şikayetçi yapılan kişilerin önüne de kumpasın senaryoları kondu. Bu sahte mağdur ve şikayetçiler özel olarak kurgulanmış casusluk, FETÖ'ye yardım ve cinsel suç iftiralarını atmaya mecbur edildi. Kumpası ayakta tutmakla görevli bir kısım medya da bu yalanları 5,5 yıl boyunca aralıksız bir şekilde gündemde tuttu. Peki neticede ne oldu? Casusluk ve FETÖ'ye yardım iddialarıyla öyle zorlama hikayeleri ortaya çıktı ki mahkeme bile bunlara beraat vermek zorunda kaldı. Bu beraat kararları da kesinleşti ve bu konu kapanmış oldu. Ancak yıllar boyunca bu iki suçlamayı abartarak manşete taşıyan medya bu beraat kararlarını tek kelimeyle bile duyurmadı. Dahası bu beraat kararları sanki hiç verilmemiş gibi hala bu hayali ithamları tekrar tekrar gündeme getirmeye devam ediyorlar. Şimdi gelelim Türk halkının en çok rahatsız olduğu konulardan cinsel istismara. Dosyadaki cinsel suçlamaların tümü hayali hikayelere dayanıyor. Hiçbirinin somut ve hukuki delili yok. Buna rağmen medya ve sosyal medyada suni bir kamuoyu infiali görünümü oluşturuldu. Talimatlı yerel mahkeme de bu sahte infiali kendisine siper etti ve tüm bu hayali hikayelerden binlerce yıllık hukuksuz cezalar yağdırdı. Bu cinsel suç iftiraları ile ilgili konuşulacak çok fazla detay var. Sahte şikayetçi kadınların binlerce çelişkisi, tarih, yer ve mekan söyleyememeleri, tarih verdiklerinde ise ya ilgili kişilerin yurt dışında olması veya o tarihte öyle bir mekanın hiç olmaması gibi çelişki ve tutarsızlıklar. Hatta iftiraya uğrayan bazı kişiler o süreçte ağır kanser tedavisi görüyor ama yine de cinsel iftiralar üzerinden ceza alıyorlar. İşte tüm bu çelişkiler bu kadınlara zorla iftira attırıldığını çok net ispatlıyor. Şimdi hukuki açıdan adli tıp konusuna bakalım.
Normalde tecavüze uğrayan bir kadının ilk alması gereken rapor adli tıbbın beden ve ruhsal muayene raporudur. Fiziksel muayenede iddia edilen cinsel saldırının izleri hemen bulunur. Ruhsal muayenede ise her tecavüz sonrası oluşan ruhsal travmanın tespiti derhal yapılır. Anal tecavüzün özellikle de güya yıllar boyu onlarca kişi tarafından maruz kalındığı iddia edilen kronik anal tecavüzün izleri asla kaybolmaz. İşte bu nedenle Türk hukuk sisteminde ortada bir tecavüz iddiası varsa adli tıp raporu olmadan cezaya hükmedilmez. Şimdi de bu davadaki kadınların durumuna ve hukuk dışı uygulamalara gelelim. Bu kadınlara sırf daha büyük ajitasyon olsun, Adnan Bey ve arkadaşlarına karşı kamuoyunda büyük bir infial oluşsun diye akla hayale gelmeyecek cinsel saldırı hikayeleri anlattırdılar. Güya şiddete dayalı anal tecavüzler, yok boğaz sıkmalar, arka arkaya 8-10 kişinin tecavüzüne uğramalar, yıllar boyunca devam eden sözde eziyetler falan filan. Peki, zorla şikayetçi yapılmış 44 kadının hepsi adli tıbba gitti mi? Hayır. Güya yıllarca cinsel saldırılara maruz kaldığını söyleyen kadınların sadece 9'u, o da ruhsal muayeneye gönderildi. Bunların da sadece 6'sı adli tıptaki yönlendirmeyle beden muayenesine gitti. Bu kadınlara verilen raporlarda ortaya ne çıktı biliyor musunuz? Hiçbirinde herhangi bir tecavüzün, şiddetin, eziyetin veya ruhsal bir travmanın izine rastlanmadığı ortaya çıktı. Ortada gerçekten bir tecavüz olsaydı adli tıptaki bedeni ve ruhsal muayenede bu hemen ortaya çıkardı. Sonuç olarak bu raporlar Adnan Bey ve arkadaşlarını net bir şekilde akladı. Cinsel saldırı iddialarını da çürütmüş oldu. Tabi bundan sonra ne oldu biliyor musunuz? Adli tıpa gönderilmeler bir anda kesildi. Sözde mağdur ve şikayetçilerin avukatları büyük bir panikle diğer şikayetçi kadınların adli tıpa gönderilmesini durdurttu. Hatta arkadaşlarımızın avukatları defalarca adli tıptan rapor alınması gerektiği başvurusunu yapsalar da şikayetçi avukatları her defasında bu kadınları adli tıptan kaçırdı. Mahkeme heyeti de kumpasçıların bu aleni örtbas olayını görmezden geldi. Şimdi beraberce düşünelim. Siz olsanız bu hayali hikayelerdeki gibi çok sayıda erkeğin tecavüzüne yıllar boyunca maruz kalmış olsanız, bunu ispatlamak için gereken en kritik adımı atmaz mısınız? Bu kadınlara deniyor ki iddialarınızı ispatlamak için gidip poliklinik muayenesi olun. Şimdi siz olsanız bunu yapmaz mısınız? Hayret verici ama cinsel saldırıya uğradığını iddia eden 35 kadın bu muayenelere olmaya hiç gitmedi. Devletin resmi kurumunun vereceği raporla iddialarını kanıtlama imkanı onlara sunulmuşken bunu yapmaktan kaçtılar. Peki neden?
Çünkü yalan söyledikleri ve masum insanlara iftira attıkları kesin olarak ortaya çıkacaktı. Bundan korktukları için hepsi muayeneden kaçtı. Çünkü nasıl olsa kumpas düzeni kurulmuş. Tam da istendiği gibi işliyor. Kadını hayale hikayeler anlattır. Tek bir delil bile ortaya koyma ama 10.000 yıllık hapis cezaları hukuksuzca dağıtılsın. Karar zaten mahkeme başlamadan verilmiş. Heyet talimatlı ve bu davaya da kanunsuz olarak atanmış. Kumpasçılar ne kadar hukuksuzluk yapsa da heyet görmezden geliyor. En başta belirlenen karar ve cezaları zaten gözü kapalı verecekler. Şimdi bu konuyu yürürlükteki Türk Ceza Kanunu yazanlardan hukuk duayeni, akademisyen Profesör Doktor Ahmet Gökçen'den dinleyelim. Duruşmalarda yaptığı konuşmalarda bakın neler söylemiş.
Yani mesela şimdi burada en çok konuşulan ne? Cinsel suçlar. Şimdi şöyle bir gariplik var. Yani örgüt, efendim kadınları burada cinsel araç olarak kullanıyormuş, sömürüyormuş. Kadınları köleleştiriyormuş, sömürüyormuş, şöyleymiş, böyleymiş. Ben böyle olduğuna inanmıyorum. Yani cinsel suçların nasıl işlendiğini bilmiyor muyuz ya? Türkiye'de ilk defa mı cinsel suç işleniyor? Hayır. Ağır ceza mahkemelerinizin birçoğu zaten bu suçlarla ilgileniyor. Yani Türkiye'de en çok işlenen suçlar bunlar. Şimdi bu suçların, dolayısıyla nasıl yargılanacağının usulü konusunda da bir tereddüt yok. Bu da nedir? 1. Mağdur olduğu iddia edilen kişilerin beden muayenesi yapılır. E-dosyamızda bakıyoruz, hemen hemen yok. Peki 2 efendim. Gerekirse keşif yapılır. 3. Fail ile mağdur yüzleştirilir. Ve tarafların beyanlarına göre, mağdurun beyanıyla sanığın beyanını, yer, zaman, mekan belirtmek suretiyle hangi fiil, nerede, ne şekilde işlendi, bunların ortaya konması lazım. Evet, bunlar zaten bütün mahkemelerde böyle yapılır. Ama maalesef bunlar yapılmadı. Efendim, çok ağır suçlamalar bunlar. Bu kadar ağır suçlamalarda beden muayenesi yapmadan, ruh ve beden sağlığının bozulup bozulmadığını tespit etmeden cezaya gidilemez. Yani şimdi yüzleştirme bile yapılmadan bu insanlar 4,5 yıldır yatıyorlar. Gıkı çıkmıyor insanların.
Demek ki neymiş? TCK'yı yazan akademisyenler adli tıp raporu olmadan ceza verilemez diyormuş. Ancak bu davada sahte müştekiler rapor almaktan köşe bucak kaçtılar ve kaçırıldılar. Kendi iddialarını doğrulayacak raporu bile almıyorsan o zaman yalan söylüyorsun demektir. Bu raporları kendileri isteyecekleri yerde sadece yargılanan arkadaşlarımız bunları ısrarla talep etti. Hatta ne oldu biliyor musunuz? Bu sahte müştekilerin avukatlarından biri olan Eser Çömlekçi mahkemeye bir dilekçe sundu. Dedi ki, gerekirse sanıklar lehine karar verin ama müvekkillerimi adli tıbba göndermeyin.
Çünkü kendisi de çok iyi biliyor. Adli tıbba gidip muayene olunsa yalanlar tescillenecek, kumpas çökecek. Bir somut örnek daha vereyim. Sahte müştekilerin avukatlarından bir başkası, Avukat Kaan. Eylül 2022'de bir dilekçe sunuyor. Dilekçesinde müşteki kadının adli tıbba kesinlikle gönderilmemesini istiyor. Gerekçe olarak da ne yazmış biliyor musunuz? Geldiğimiz noktada şikayetçiye cinsel saldırı olup olmadığına dair bir tespit yapılamaz diyor. Bu avukat da kumpasın farkında. Dilekçesinin devamında da adli tıptan bir şey çıkmayacağı için bunu çok iyi biliyor. İddialar hakkında şüphe oluşur. Bu da sanık lehine yorumlanır ve sanıklar da beraat eder diyor. Açık açık söylüyor bunu. Özetle adli tıp bütün oyunu bozacak. Aman biz bu kadınları adli tıbba göndermeyelim. Yoksa iftira attıkları ortaya çıkar diyor. Şimdi anladınız mı bu kadınları adli tıptan niye köşe bucak kaçırdıklarını? Elbette ki Yargıtay bu durumu görmezden gelmeyecektir. Bugüne kadar on binlerce cinsel suç davasında Yargıtay'ın ortaya koyduğu temel kriterler var. Adnan Oktar davasında ise bu Yargıtay kriterlerine tamamen aykırı olacak şekilde cezalar verildi. Kumpas ekibi de bunun çok iyi farkında. Bu yüzden de tam Yargıtay aşamasına gelindiğinde bir kısım medyada yeniden kara propagandaya hız verildi. Yine sanki bir infial ortamı varmış havası verilerek Yargıtay baskı ve etki altına alınmak isteniyor. Gerçeklerin ortaya çıkmasını hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.